Selam millet, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mert. Bugün sizlerle yine çok sevdiğiniz bir seriyle karşınızdayım. Hayatınızda ilk kez göreceğiniz şeyler. Bu seriyi ben seviyorum, siz seviyorsunuz. Ben çekmeyi seviyorum, siz izlemeyi seviyorsunuz. Bu arada yaklaş yaklaş. Markalar, o kadar doğum günümüz diye bağırdık, çağırdık. Bir mail atmadınız, bir hediye göndermediniz. Çocuk kırık koltukta video çekiyor, bir oyuncu koltuğu demediniz. Bak takipçilerimiz bize tişört gönderiyorlar. Yani takipçilerimiz de olmasa vallahi aç kalacağız ya. Tamam, lafı daha fazla uzatmıyorum. Hızlıca videoya geçiyoruz. Eğer siz de şu ana kadar hala kanalıma abone olmadıysanız videonun alt kısmından abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Ben de o mutlulukla, o gazla her gün size videolar çekmeye devam ederim diyorum ve serice videoya geçiyoruz. Ee, evet. Şu an nasıl bir makyajın içerisindeyiz? Nasıl bir yere düştük lan? Hangisi senin gözün? Allah Allah. Abla sen o ağzı senin gözün ama o senin gözün değil. O senin ağzın, senin gözün şurada olması lazım. Oo, hayatımızda ilk defa bir düğün dansı mı görüyoruz? Abla sanki akıyor gibi değil mi ya? Allah Allah. <laughs> Sanırsınız ablanın altında platform var, böyle gidiyor geliyor. Hiç yürümüyor sanki, sadece duruyormuş gibi. Bu nerenin dansı, nerenin düğünü, bir bilen varsa yoruma yazsın. Şundan bir ara İstanbul'da mı ne bir yerlerde vardı, haberlerde gördüm herhalde. Keşke bunu da yapabilsek ya. Çok zevkli değil mi? Altta bir tane kocaman pervane var. Sizi böyle yukarıya doğru üflüyor. Yani şu hareketlerin güzelliğine baksanıza ya. Orada böyle duracaksın. Sadece dururum ben. <laughs> Böyle gitsem böyle dururum havada. Bu ne ya? Allah Allah. Rahatlatıcı videolar kategorisine yeni bir şey mi eklendi acaba? Abi ne de güzel yapmışsınız. Niye siliyorsunuz da şu an sildikçe de bir rahatlıyorum ha. Herhalde rahatlatıcı videolar kategorisine yeni bir şey eklenmiş. Bu ne? Game of Thrones mu? Büyü mü geliyor? Ne oluyor? Kara büyü mü geliyor ya? O, ana köpekmiş ya lo. Abi yemin ediyorum ben de zannettim ki kara büyü falan geliyor. Böyle oyunlarda olur ya işte siyah siyah <laughs> uça uça geliyor. Lan meğerse köpek çıktı ya. Ne cinsi bu? Hayalimizdeki hayatı köpeğin yaşadığına inanamıyorum ya. Gerçekten. Daha geçen hafta abim dedi ki ya sörf tahtası falan mı alsak <laughs> dedi. Dedim ki oğlum biz ne bilek sörf tahtası. Sörf yapmayı mı biliyoruz? Hayalimizdeki hayatı vallahi köpek yaşıyor ya. Hayatımda hiç böyle bir köprü, böyle bir ortam görmemiştim. Ben zaten hayatımda pembe ağaç görmedim ya. Bu gerçek mi? Abi ağaçlar pembe, köprü tövbe estağfurullah böyle ama çok güzel. Ortam şahane. Yani çıkacaksın oraya, sadece etrafa bakacaksın ya. Bu pandaların bu ağaçları kemirdiği videoları izlerken canı o ağaçtan çeken var mı ya? Çünkü benim deli gibi o ağaçtan çekiyor canım. Bambu mudur, şeker pancarı mıdır onu bilmiyorum ama bak ne güzel açıyor, ne güzel sıyırıyor, kıtır kıtır yiyor. Abi net yemem lazım bundan ya. Ben pandayım herhalde. Hayatımda hiç böyle bir motosiklet yolculuğu <laughs> görmemiştim. Öndeki çok tatlı değil mi ulan? Hepsi çok tatlı bunların. Nasıl düşmüyorlar ya? Abi rüzgar şeyiyle falan düşmeleri lazım ama inşallah böyle bir şey bir daha görmeyiz. Çünkü tehlikeli yani. O arkadaki bir düşse araba ezdi.
Ben karetta karettaları falan çok severim, bu kaplumbağaları, ama bundan çok korktum ya. Abi gözleri mor bunun, nasıl gözleri mor olabiliyor? Uykusuz mu kaldın, bir şeyler mi kullandın? Hayvanın gözü mor ya. Üstünü de yosunlar kaplamış, yani ben korktum açıkçası. Normalini görsem severdim herhalde suyun içinde de bunu görsem altıma sıçardım. Abi pizzacı mıyız? Evet pizzacıyız. Ne yapacağız? Aa, ne güzel çevire çevire kesiyor. Bak ne kadar güzel yaptı ya. Tamam çok da bir şey yapmadı. Sadece pizzayı kesti. O yüzden bu kadar abartmaya da gerek yok. Eğer köpeğiniz varsa <laughs> ona masaj yapın ya. Gerçekten seven sevdiğine masaj yapsın ya. Abi şu tipe bakar mısınız? Bak böyle uyumuş hayvan. Dünyanın en saçma klozeti değil mi ya? Yani lan sıçtın bok görünür orada ya. Bence böyle bir klozete hiç gerek yoktu ya. Yani içindeki pisliği boku falan ben hiç görmek istemiyorum. Bu ne abi? Oo, uçan restoran. Ben bunu çok duydum ya. İstanbul'da falan da çok yaptılar bunu. Sizi vinçle yukarı kaldırıyorlar. Orada arkadaşlarınızla yemek yiyorsunuz. Ben galiba bu aralar adrenalin istiyorum ya. Benim canım adrenalin çekiyor ya. Allah'ım inşallah gökyüzünde yemek yemeden ölmem. Bu yemek mi yoksa şişme yastık gibi bir şey mi ya? Kocaman bir bisküvi ise şu an canım çekti gibi oldu da hiç bisküvi gibi de durmuyor ya. O kadar büyük bisküviyi niye yapsınlar ki? Muhtemelen bu görüntüyü hiçbir zaman göremezsiniz. Çünkü okyanusa kıyımız yok. Ama tabi
Belgesel de mi izleyemiyoruz?
diye soracağınızı şu an duyar gibiyim ama böyle güzel bir görüntüyü zor görürsünüz. Yavrusuyla beraber yüzen kambur balina mı bu artık? Hangi balina bilmiyorum ama çok güzel değil mi ya? Yani hem çok korkunç hem çok güzel. Hmm, galiba götüm düştü ya. Evet evet şu an galiba <laughs> benim götüm düştü. Abi ne kadar güzel bir ortam. Allah'ım lütfen bana ve beni izleyenlere şöyle evler nasip et ya. Gerçekten yani biz de oturalım şuralarda ya. Biz yaşayanları izlemeye mi geldik? Hayatınızda hiçbir salyangozu yumurtlarken görmediğinizi varsayıyorum. Çünkü yani nerede görebilirsiniz ki? Anca benim videolarımda görürsünüz. Yalnız o kafasından mı yumurtluyor? Nereden yumurtluyor? Ben anlamadım ki. Baksanıza şuraya. Şuradakiler o kulakları olsa bu ağzından mı çıkarıyor? Ne oluyor? İnsan gibi oturan bir kedi görüyorsunuz şu an. Aynı Alaturka tuvalette ben de böyle oluyorum. Abi tam bir Alaturka tuvalete girmiş insan gibi değil mi ya? Bu kediye böyle oturmayı kim öğretti abi? Kedi dert sahibi olmuş. Uçağın gittiği yoldan, yani uçağın pistinin altından yol geçmesi, arabaların geçmesi ne kadar güvenli orasını bilemedim ama dünyanın en ilginç otobanı falan bu olabilir ya. Abi uçağın altından geçiyorsunuz, bence tehlikeli. Doktor bu ne? Oo, maket mi bu? Abi siz ne yaptınız ya? Ulan biz de teknoloji... Oha, iki katlı üç katlı oldu bir de. Biz de teknoloji tasarım dersinde yapıyorduk. Kareden ev, böyle çatısı var, bu kadar. Sırada sahibiyle yoga yapan bir köpek görüyorsunuz. Şu tatlılığa bakar mısın ya? Bak bak bir de kafasını da kaldırıyor. Gerçekten yoga yapıyor ya. Bakalım başka hareket de mi yapacak? Bak onu da yaptı. Bak bak tek ayağını kaldırdı. Abi her hareketi yapıyor ya. Yatışa bakar mısınız? Dünyanın en tatlı köpeği.
Ağaçlardaki meyveler böyle toplanıyormuş. Ben böyle bir şey hayal etmemiştim ya. Reklamlardaki gibi insanlar böyle dalından koparıyorlar falan zannediyordum ama meğerse o ağacı bildiğiniz silkeliyorlarmış. Abi bana böyle şeyler göstermeyin ya. Bu ne şimdi? Hoverboard mu deniyordu bunlara? Neydi? Drone gibi sizi havaya kaldırıyor. Ya abi Türkiye'ye ne zaman gelir? Daha doğrusu Türkiye'ye değil de BİM'e ne zaman gelir? İki denizin birbirine karışmadığı anı görüyorsunuz şu an. Bakın iki deniz birbirine karışmıyor. Böyle bir ayet vardı herhalde ya. Yani yanlış hatırlıyor da olabilirim ama iki deniz birbirine karışmıyor. Yani Allah'ım ne diyelim, vallahi buna diyecek bir şeyimiz yok ya. Abi şöyle deniz canlıları göstermeyin ya. Vallahi denize girerken tedirgin oluyorum. Ben yakın zamanlarda bir tatile gitme düşüncem var. Vallahi bak ay kumun içine de saklandı. Abi ben çok korkuyorum bunlardan ya. Ya olur da böyle ayağımı falan basarsam. Baksana yok oldu. Ayağımı bassam ben zaten bunun zehrinden ölürüm. Yani o anda hem ayağıma bir şey değdi diye ölürüm hem zaten zehirlenir ölürüm. Twilight koşma sahnesi. Aa, ben izlemedim ama biliyorum. Aramızda net izleyenler vardır. Zaten kendinizi belli edin. Koşma sahnesini genelde böyle efektli falan yapıyorlar ama bunlar bildiğiniz hızlandırıp koşturup çekiyorlar ya. Yani gerçekten sizi hızlı koşturuyorlar, ondan sonra çekiyorlar. Bu ne? Mağara otel mi? Aa, kardan mağara otel. Oha lan çok soğuk olmaz mı orası ya? Nasıl uyuyorlar acaba ya? Bildiğiniz kardan otel yapmışlar ama yani sıcaklık herhalde eksilerde falandır. E manyak mıyım oraya gideyim ben? Nasıl uyuyacağım o eksilerde? Donar ölürüm. Of, adamlardaki mimariye bakar mısınız ya? Kamiller binayı yıkmamışlar, binanın içerisinden metro geçirmişler. Abi o binada oturulmaz ki, her dakika metro geldiğinde titrersiniz. Yani ayrıca çok da zor bir şey değildi. Ya metroyu oradan geçirme ya da binayı yık. Evet gençler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Hayatınızda ilk defa göreceğiniz şeyler başlığı altında ilginç ilginç videolara baktık. Ben eğlendim. Eğer siz de benim gibi eğlendiyseniz ve bu tarzda daha fazla eğlendirici video istiyorsanız videoya ufak bir yorum yazmayı, bir de o videonun altında bir like tuşu var ya, onu kırmayı unutmayın. Şuradan kanallara abone olabilirsiniz. Şuradan da diğer videolarıma göz atabilirsiniz. Hoşça kalın.